Grok 4.1 ile gelen Create Image kısmında daha önce video oluşturmuştuk. Şimdi bir de görsel oluşturmayı deneyelim. Alt kısımdan video yerine görseli seçiyoruz. İstersek en boy oranını buradan değiştirebiliriz. Bir konu verelim. Dünyanın katmanlarını gösteren eğitici bir görsel, Türkçe açıklamalar olsun diye belirttik ve başlatıyoruz. Birçok görseli bizim için aynı anda oluşturmaya başlıyor ve çok hızlı bir şekilde görsel üretimini sağlıyor. Evet, bakın açıklama istediğimiz için atmosfer ve işte manto kısmında açıklamalar da geldi, bakın şu şekilde ya da daha sade bir şekilde bir resim oluşturdu. Birçok seçenek var. Hangisini beğeniyorsak veya dersimiz için hangisi gerekliyse bunlardan bir tanesini seçebiliriz. Evet, resmimizi seçtik. Alt kısımda bakın indir seçeneğimiz var. İndire tıklıyor, basıyorum ve yeni bir sayfada açtı. Sağ tıklıyorum, resmi farklı kaydet diyorum ve bilgisayarımda istediğim bir alana bu dosyamı kaydediyorum. Katmanlar diyelim. Başarılı bir görsel üretimi var. Videoda olduğu kadar görsellerde de oldukça başarılı. Küçük harflerle yazdığında çok problem olmuyor. Büyük harflerle yazdığında Türkçedeki büyük i İngilizce'de olmadığı için o kısımda biraz problem oluşuyor. Yine de gayet başarılı bir sonuç elde ettik.